Kartepe Belediyesi kurumlara ve ibadethanelere katkı vermeye devam ediyor. Emekevler cami çevre düzenlemeleri sonrası ortaya çıkan şık görüntü cami cemaatinin de takdirini topladı. Kartepe Belediyesi'nin kurumlara ve ibadethanelere sağladığı katkı vatandaşın takdirini topluyor. Emekevler cami çevre düzenlemeleri sonrası ortaya çıkan şık görüntü cami cemaatinin takdirini topladı. Tamamlanan cami çevre düzenlemesi için cami bahçesinde sade tören düzenlendi.
Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Okunan Kur'an-ı Mübin'i, kelam-ı mübarekeyi eksik ve noksanlarıyla sen tamam kabul eyle.
Törende hazır bulunan Cami Dernek Başkanı Mehmet Çelik mutluluğunu dile getirerek Başkan Karabalık'a teşekkür etti.
Bu kadar yapabildik, bu kadar edebildik. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize teşekkür ediyoruz. İnşallah bundan sonra daha da güzel olacaktır. İnşallah daha iyi olacaktır. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
AK Parti Kocaeli Milletvekili İlyas Şeker, belediyelerin ve hayırseverlerin katkılarıyla güzelleşen camilerin ibadet dışında kültür ve eğitim merkezi olarak kullanılmasının faydalı olacağını düşündüğünü söyledi.
Kültür merkezi olarak, eğitim merkezi olarak kullanmak lazım. Bu konuda da işte öncelikle muhtarımıza, din görevlimize, dernek başkanımıza büyük görev düşüyor diye düşünüyorum. Ben tekrar yapanlara çok çok teşekkür ediyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Nice hayırlar yapmasına vesile olmasını diliyorum. Tekrar afiyet olsun.